Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde çok güzel deseni çok beğendiğim bir yazma var. Bu desenden birçok rengini almıştım. İnşallah onları da tığla hepsini paylaşmak istiyorum videolarda. Ee, çok beğendiğim bir desendi. Bu yazmamın kenarında sizler için çok güzel bir e, örnek hazırladım. Tasarım bir model, daha önce hiç görmediniz. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Yazmamın markası zaten Cenk Yazma ve kesinlikle herhangi bir şekilde bir delinmesi olmadı. Her zaman bütün yazmalarımı ikişer zincir çekerek tığlıyorum. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şeyi bin doksan sekiz numaralı videomda paylaşmıştım. YouTube'a Oya Hanım bin doksan sekiz yazarsanız bulabilirsiniz. Yazmamın kenarlarını Altın Başak iki numara yeşil ipimle tığladım. Şöyle göstereyim. Ee, içerisinde bulunan renklerden Altın Başak seksen numara mor kullanacağım. Şuradaki mor için. Altın Başak yine altı yüz yetmiş iki numara hardal sarısı ve böyle yeşil tonu var içinde. Onun içinde Altın Başak yüz otuz üç numara yeşil kullanacağım. Modelimi yaparken tercih ettiğim tığım da şöyle göstereyim, yirmi iki numara. Hemen modelime geçmek istiyorum. Çok güzel oldu gerçekten. Hemen beraber başlayalım. İlmeğimi oluşturuyorum. Sıfırdan yapımına başlayalım arkadaşlar. İlmeğimi oluşturdum. Geldim şöyle. Tığ battının altından sık iğne yaparak ipimi tutturdum. Burada hemen örümcek yaparak başlıyorum arkadaşlar. Önce bir tane zincir çekeyim, örümceğim gevşemesin diye, başlangıç noktası olduğu için. Küçük bir örümcek yaparak başlıyorum. Örümceğimi yaptım. Üstüne bir tane daha zincir çektim. Sonra bu zincir bizim işimize yarayacak. Bunu mutlaka çekelim. İki defa tığımın üstüne ipimi doluyorum. Tığ battı da bir, iki, üç. Üçüncünün bittiği yerdeki sık iğneden girdim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Şöyle oldu. Burada şimdi üstüne bir zincir çektim. İlmeğimin uzunluğunu ayarladım. Çok uzun tutmuyorum burada. Yaptığım trabzanın önünden giriyorum, içinden geçiyorum. iki, iki tane oldu. Trabzanımın önünden, içinden üç, dört, on iki tane yapacağız arkadaşlar. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on biri yapalım. on iki. on iki tane yaptıktan sonra şöyle göstereyim. Hepsini birden çıkıyorum. Düğümlüyorum üzerine. Şöyle oldu üçgenimiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekiyorum üstüne. Diğer yönüne döndüm örneğimin. Bu yönde arkadaşlar şurada bir zincir çekmiştim. Bu zincirimin içine batıyorum. Şöyle göstereyim.
Ee, eğer zincirin altından geçerseniz kullanırken özellikle bir süre sonra örümceğimizin, e, üstüne doğru bu tutturduğumuz zincirimiz kayabilir. Bu nedenle bu zincirin içine batıyorum, arasına. Biraz zor geldi ama yaptım. Bunu yaptıktan sonra bir tane zincir çektim üstüne. Şöyle döndüm. Şöyle göstereyim yaptığımız yeri. Sık iğne ile yaptığım dokuz zincirin altından bir kere giriyorum. bir, iki zincir, bir sık iğne. bir, iki zincir, bir sık iğne. bir, iki zincir, sık iğnemi yaptım. üç oldu. dört oldu. iki tane zincirimi çektim. Sık iğnemi yaptım. beş oldu. iki zincir, bir sık iğne, altı. iki zincir, bir sık iğne, yedi. iki zincir, bir sık iğne, sekiz. iki zincir, bir sık iğne, dokuz. dokuz tane yaptık. dokuz zincire dokuz tane. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine aynı yuvaya beş zincirimi tutturdum. Bu şekilde yaptık. Buradan üstüne sıkıca bir zincir çekiyorum. Örümcek yapıyorum yine. Biraz ip saralım. Örümceğimle tığ battıdan sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battının altından tutturdum. Bu şekilde yaptık çimenimizi. Bir tane daha yapalım. Bir e, çimenden diğerine geçerken iki tane üst üste örümcek yapılacağı için burada mutlaka arada bir tane zincir çekiyorum. Zincirimi çektim. Örümceğimi yaptım. İki defa doladım. bir, iki, üç tane tığ battıda saydım. Üçüncünün bittiği sık iğneden giriyorum. Burada ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne bir tane zincir çektim. Ah, şurada zincirimizi çekmeyi unuttuk. Tekrar geri dönmem gerekiyor. Mutlaka bu zinciri çekelim. Çok önemli. İki de iki tane e, tığımın üstüne doladım ipimi. bir, iki, üç. Üçüncü sık iğneden giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Bir tane zincir çektim. İlmeğimin uzunluğunu ayarladım. İkinci tığımın üstüne on iki tane biriktiriyorum. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Üstüne dokuz zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. dokuz zincirimle ters yöne döndüm. Oyamın ters yönünde şurada yaptığım bir tane zincirim vardı. Bu bir tane zincirimin arasına şöyle yapayım.
Girdim sık iğne ile dokuz zincirimi bu şekilde tutturdum. Üstüne bir zincir çektim, düz yönü dönüyorum. Düz yönde sık iğne ile zincirimin altından bir kere girdim. bir, iki zincir, bir sık iğne, iki tane zincir, bir sık iğne, ikinci kirpik, iki tane zincirim, bir tane sık iğnem, üçüncü kirpik, iki zincir, bir sık iğne, dört, beşinci, iki zincir, bir sık iğne, altıncı, yedinci, iki tane zincir, bir tane sık iğne, sekizinci, yine iki tane zincir, bir tane sık iğne yapıyorum, dokuz. Burada üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. beş zincirle aynı yuvaya tekrar geliyorum. Üstüne bir tane sıkıca zincir çektim. Örümceğimi yapıyorum. Burada tığ battıda bir, iki, üç, dördüncü tığ battıdan giriyorum. Üstüne yine bir tane zincir çekerek aynı işlemi tekrar edeceğim. Şöyle oluyor. Göstereyim arkadaşlar. Şimdi hemen ben birazcık bu çimeni arttıracağım. Çimenimi arttırdıktan sonra üst kısmı için dönelim. Bu model için konuşursak eğer bu modelin çimeni üst kısmına göre bizi daha çok oyalıyor. Ee, çiçeklerin süslemesi çok daha kolay gidiyor. Hemen hızlı bir şekilde birkaç tane daha yapacağım ben. Sonra e, çiçeğini yapalım. Devam edelim. Ben yazmamın kenarını birazcık çimenini arttırdım arkadaşlar. E, oyamızı yaparken de ilk sırada yazmamızın etrafını bu şekilde dolanıyoruz. Daha sonra e, üst kısmı süslemesine başlayacağız. Dediğim gibi üst kısmı süslemesi bu çimenden daha kolay oluyor. Daha çabuk gidiyor. Çimeni de çok zor değil aslında. Bence çok güzel bir model oluyor. Hemen e, çimenime başlamak istiyorum. Bu yeşil ipimi kullanarak başlayacağım. İlmeğimi oluşturuyorum. Şöyle çimenimin her bir motifi bu şekildeydi. Burada şu kenarda beş tane zincir çekerek küçük bir yuva oluşturmuştum. Şimdi sık iğne ile geldim. Yuvadan ipimi tutturdum. Bu kısmını izleyerek yaparsanız eğer çok daha iyi olacaktır. Çünkü genellikle nasıl olmuş o çiçek diye bana çok soru geliyor. Burada şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yaptığım sık iğnenin içinden giriyorum. Sadece en başta içinden giriyorum. Daha sonrakinde önünden gireceğim. İçinden girdim. Yuvaya bir tane daha sık iğne yaptım. Şimdi yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir yaptım. Son yaptığım sık iğnenin önünden Yine yuvaya sık iğne ile giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yeni yaptığım sık iğnemin önünden üç oldu. Tekrar yuvaya giriyorum sık iğne ile. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine tekrar son yaptığım sık iğnemin önünden girdim. Şu anda dört oldu. altı tane olacak. Tekrar yuvaya giriyorum. Sık iğne ile bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Burada da hemen son yaptığım sık iğnenin önünden kirpiğimi düğümledim. Altıncıya geldik. Yuvadan sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Hemen yuvaya bir tane daha sık iğne yapıyorum. Üstüne bir zincir çektim. İpimi keseceğim burada. Şöyle oldu arkadaşlar, gösterelim. Oyamız örümceğimizin üstünde kalacak çiçeği bu şekilde yaptık. Hepsini teker teker yapacağım arkadaşlar çiçeklerimi. Ben hızlıca yapıp en son halini sizinle paylaşayım. Ben oyamı tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde oyamız bittiğinde böyle oluyor. Şöyle de göstermek istiyorum. Ben yazmamla çok uyumlu buldum. Özellikle küçük çiçekli modelleri seven hanımlar bu örneği kaçırmasınlar. Şimdiden yapacakları kolaylıklar diliyorum. Yakın plan fotoğraflar Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin.